Herkese merhaba, ben Deniz. Minecraft'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Minecraft'ta gördüğünüz gibi arkadaşlar Kadim Krallık serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Bugün tek başımıza oynayacağız. Oha arkadaşlar kapımız çaldı. Oha bu heykeller ne? Kapı çaldı, dur arkadaşlar kapıya bakmaya gidiyorum. Lan uzun süredir kapımızı kimse çalmıyordu. Kim o?
<laughs>
Buradan geldi. <laughs> Dayım da yukarı. Aha dayım mı?
Ali Deniz.
Dayı hoş geldin. Niye direkt gelmiyorsun? Sana base'in anahtarını vermiştim ben.
Ali Deniz ne zamandır kapını çalmıyordu. Bir kapıyı çal.
Oo vay be. Eyvallah dayım.
Bir de bir şey söyleyeceğim sana.
Efendim <laughs> dayı orada kafama vuracaksın. Aa dursun bu burada.
Bak bu benim flamam.
Biliyorum.
Gördün değil mi daha önce?
Hayda. Gördüm dayı tabii. Sen şimdi bir şey göstereceğim sana. Gel gel. Dayı ne oldu? Sen niye kapımı çaldın?
Dur bir dakika, dur dur. Şunu nasıl kırıyoruz?
Hah. Oo.
Oha.
<laughs> Dayı koy toprakları oraya. Daha güzel duruyor öyle ya. Şeyi sevmedim Tarık abi.
Heh.
Oha. İkimiz de aynı yere koyduk. Toprak silindi.
Hayda.
Şunu kazınca iki tane mi gelecek acaba?
Ali Deniz, ben o zaman bunu buraya asabilir miyim şuraya?
Aha Tarık abi. Şunu kazınca iki tane mi gelecek dedim. İki tane geldi harbiden.
Oha. <laughs>
Dayı tabi sen onu oraya as. Sen bir gel gel. Sen bu arada anlat niye geldiğini.
Şimdi ben Ali Deniz, ben az önce benim dükkandan geldim.
Heh. Heh. Evet dayıcım.
Şeyi kapattım anahtarı da. Senin bu sıçrayan midilli hanın önünde bir kuyruk vardı. Bir kuyruk vardı.
Allah Allah. Ne yapıyor dayı? Niye kuyruk var?
Dediler ki Ali Deniz'in dayısı değil mi bu dediler, böyle uzaktan baktılar bana.
Evet.
Beni çağırdılar sonra yanlarına.
<laughs> Dertleri neymiş?
Ondan sonra ya bu senin yeğen şu dükkanı ne zaman açacak falan dediler.
Ayda. E adamlar haklı dayı.
Dedim oyaladım falan filan. Tamam dedim ya yakında açar falan dedim.
Ben gideyim şunu kulağını bir çekeyim de geleyim dedim de.
Ha. <laughs> Dedim dönüşte de bir uğrayayım söyleyeyim dedim.
<laughs>
Bir de şunu bırakacağım sana bak. Al, benim dükkanın anahtarı.
Oo. Dayı ismini de dükkanın anahtarı yapsaydı bari ya. Arkadaşlar
İşte ben yokken benim dükkana gelebilirsin ya.
eyvallah dayım. Ben de benim dükkan anahtarını sana vereceğim. Arkadaşlar bu... Abi istersen gidelim dayının dükkanı diye anahtar ismini koyalım. Tarık abi bunlar nedir böyle?
Oha!
Böyle heykeller gelmiş abi.
<laughs> Ulan <laughs> flash TV.
Flash TV'nin dibi şu an. Bir tane de tepede gördüm sanki. <laughs> Sanki gelirken görmemiş gibi. Hop oha burada da bir tane Stevie var.
Aa burada da varmış.
Stevie var. Ne yazıyor? Mesaj yazıyor.
Bir oku bakalım ne yazıyor.
Mini heykeller diyor abi. Hop alamadım elime. Mini heykeller bakalım. Mini mini bir heykel konmuştur. Şaka yapıyorum. Kadim ahalisine duyurulur. Çöl bölgemizde mini heykelciklerimiz sergilenmektedir. Kalenizi bırakılan örnekleri imha edebilirsiniz. Yanıcıdır.
Oo.
Ayda. Dayı bir çakman birinde sen al. Al atıyorum. Yakalım hadi. Attım attım dayı.
Yakalım mı?
Ay yakalım yakarız bu gezi. Adam yakın demiş abi. Aha nereye yaktım. Arkadaşlar bunu isim yazıyor muydu? Jadmaga aynen. Yasin abi yoksa bilmeyecektim. <laughs> Ya Allah'tan Jadmaga yazmış ya.
Oo.
Ya Yasin abi ya.
Oo.
Acayip bir troll yedik.
Troll time.
Abi içinde bir şey yok dedi. Ben de dedim ki Yasin abi içine benim sonradan koy, bir şey olmaz dedim, koymuş.
Yalnız
<laughs>
<laughs> bizimkinde çıkmadı çünkü içinde bir şey.
Yani sonradan koymuş büyük ihtimal benimkini abi. Çünkü dedim ki bir şey var mı dedim. Yok, Tarık abi ben şunları açmaya korkuyorum yalnız. Kesin onlarda da bir şey var. Gel Enderman'i sen yak dayı, bu iskeleti ben yakayım hadi.
Hadi o zaman. Hazır mıyız?
1 2 3. Yak dayı.
Hop.
Ağzını burnunu yakarım. Buna koymamıştır ya. Yasin abi bunu bunda çıkmayacak aynen.
Bunda çıkmayacak bence.
Ama onlara koyduysa bunlara hayli hayli koyar. Oranın bozulacağını düşünebilirdi ama bu
Hop bakalım.
içinde bir tane şey var. Meşale vardı. Yanıyor, yok bunda çıkmadı. Onda.
Aha bunda var var. Bunda var.
Dayı söndür söndür söndür. Ya mahvoldu yer. Yasin abi sen bittin Yasin abi.
Oo.
Trolü bekle Yasin abi.
<laughs> Ali Deniz buna kayıtsız kalmazsın herhalde.
<laughs> Sen bittin Yasin abi. Aynen arkadaşlar, ne yapalım? Yorumlarda.
Ne yapalım? Yorumlarda yazın.
Dayı onunla yapma ya.
<laughs>
Şurada taş vardır. Var var aynen, dur dur ben yapacağım. Arkadaşlar yorumlarda yazın. Yasin abi nasıl trolleyelim? Gerçi adam yorumlara bakarsa önlem alabilir. O yüzden gizli yazın.
Ama hangisini yapacağını bilemez.
<laughs> Oo doğru. Ama hepsine karşı önlem alırsa. Ben direkt kalesini patlatmayı düşünüyorum.
Hepsini. <laughs>
<laughs> Yasin abi bittin. Demek öyle ha.
Bölümün birinde bir giriyor. Base yok.
Aynen bir izliyor. Allah Allah. Nerede benim base?
Ben bunu emek emek yapmış idim. <laughs> Ali Deniz Yasin şey yapmış.
Yapmış idim. Efendim dayıcım.
Çöl bölgesine de koymuş bunlardan.
Aynen bir bakalım mı dayı istersen?
Bir bakalım istersen oraya da.
Tamam gel. Dayı ne yaptın?
Geliyorum dur.
Hadi.
Ben yaşlı başlı adam biraz.
<laughs> Küsme, tamam tamam tamam. Al al dayı. Barışacağız mı? Bak bakayım al. Ha, o da bana çakmak atıyor. <laughs> Gel dayı. Arkadaşlar Yasin abi çöle de minik heykeller yapmış. Aynı bizim base'e bıraktığı heykeller gibi. Onlara bir bakalım. Uçamıyorum. Harita.
Ya öyle uçamazsın işte.
Aha uçtum. Buradaki piramitte şeyde yapmıştık. Zombi. Burada bir tane zombi, bir tane iskelet, bir tane enderman, bir tane creeper, bir tane de Stevie Reis var.
Çok minnoş olmamış mı Ali Deniz?
Abi al o zaman. Yasin abi buradan...
Oha!
Yok yok yanmıyor bunlar abi, merak etme. <laughs> Abi bunlar böyle dursun, hepsinin alnına birer tane çaktı bir. <laughs> Nasıl durdu? Oha dayı.
Ya heykele yapıyordum, heykele yapıyordum.
Gördüm, bana tutuyordun. Bana tutuyordun. Gel buraya dayı, gel buraya. Dayı şimdi gel cam alalım. Aşağıda bir sürü cam var. Ne renkte bizim sıçrayan midillideki cam Tarık abi?
Beyaz.
Beyaz. Beyaz cam. Hı. Dayı ben gittim.
Uhu. Bu arada dayımın köprüde de spoiler yokmuş arkadaşlar. Oraya da bir bakalım.
Aynen.
Ahır dayım şuradan bir geçelim.
Daha ufak tefek şeyler var düzelteceğim de.
<laughs> Oo. Yani onun dışında mükemmel dayı. Daha ne yapacağız? Arkadaşlar burası bilenler bilir, bilmeyenler bilenlerden öğren neyse.
Bilmez. <laughs>
<laughs> Bilenler bilir, bilmeyenler bilmez. Burası bizim sıçrayan midilli hanımız. Burada
Burayı bir şikayet gelmişti, burada gürültü yapıyorlar falan diye.
daha <laughs>
Sonra bir restore ettik. Yalıtım malıtım ekledik.
aynen. Dayı burada yalnız önce balkon vardı. Şimdi balkonu kaldırdık. Ne yapacağız şimdi buraya? Yine balkonu yapalım mı?
Yapalım istiyorsan.
Sen bilirsin. Ben bir üst kata çıkayım. Şu pencereleri bir tamamlayalım da Tarık abi önce. Gel sana cam at.
Ben de şu şey ışık taşlarını...
Al ışık taşı atayım.
Ha tamam.
Sen aldın mı ışık taşı? Sana biraz da pencere de at. Dayı cam getir, şeyi getireyim mi ben? Işık taşı.
Işık taşı mı? Olur. Ben şu elimdeki
Benim base'den getireyim ya. Benim base de yakın zaten. Bir 64'lük yetmez mi dayı?
yeter sanırım ya.
Yeter yeter. Başka ne lazım? Lazım olan bir şey var mı?
Şey lazım Ali Deniz. Bol bol yiyecek, içecek.
Oo tamam aynen arkadaşlar içerisine Tarık abi biraz havuç alıyorum. Pancar alayım. Dağıtalım böyle işte. Ondan sonra en önemlisi balık. <laughs> Balıkların hepsini alayım.
Balık lazım. Evet.
Dur ben bir tane şalkıra bunları boşaltayım arkadaşlar. Şöyle yiyecekleri.
Bal kabaklarını atalım. Karpuzları atalım. Tamam dayı, geliyorum. Şöyle şalkırları da alalım arkadaşlar. Dükkan açılıyor. Sıçrayan midilli duymayan kalmasın. Hadi bakalım arkadaşlar. Dayı al sana ışık taşı vereyim mi? Ah. Görünmüyor bende ama. Ben şu sandıklara yiyecek içecekleri yerleştiriyorum Tarık abi.
Tamam. Hı-hı.
Şuraya zaten sen balıkları yerleştirmişsin. Cansın. Şu en üstte atıyorum. Şu şalkırları ver abi. Şimdi sütleri ver. İçecekleri bir yere koyalım. Şu en üst içecekler olsun mesela. Süt ve işte ayran olarak düşün arkadaşlar bunları. Ve su var. Şöyle. Biraz daha su getirebiliriz.
Ayran şart.
Aynen. Karpuz ve kabak. Şöyle onları da bir alttakine koy. Hatta karpuzu buraya, kabağı buraya ayrı ayrı yapalım. Çünkü hepsinden çeşit çeşit var. Sonra şu balıklar şuralara zaten şöyle atalım. Ardından havuçları ver hacı dayı. Sebze sevenler için dayı.
Sebze seven.
<laughs> Aynen.
<laughs>
Turpu da oraya atacağım. Turp da var bende bayağı. Pancar. Başka sebze.
Benim yeğenime bak ya.
Patatesleri de koyalım.
Nasıl düşünceli ya.
<laughs> Ya dayı sen özellikle senin için kalbin için zararlı ya et falan.
<laughs>
<laughs> Senin için yoksa tanımam yani. Şöyle.
Hop.
Şuraya ekmek koyalım arkadaşlar. Şöyle. Buraya da normal balık koyalım. Tamam. Tarık abi sandıkların hepsinde bir şeyler var. Ve doldur, tıka basa dolu.
Tamam.
Yemek isteyen artık gelecek böyle. Yiyecek. Şöyle kapatalım burayı da. Gayet güzel bir mekan oldu dayıcım. Şimdi Tarık abi sen ne yapıyorsun yukarıda?
Şu şey glowstone'ları koyuyorum. Daha bitmedi.
Tamam, ben şu camlarını tamamlayayım onların.
Benim aksakallı bir üst kata bakalım.
Tamamdır Tarık abi. Dışarıdan bir bakalım mı? Üst kata bakalım.
Üst katta. Ha, zaten oraya bir şey yapmadık.
Burası çatı. Gel gel alt kata bakalım. Alt kat da tamam. Süper bir şekilde tamamlandı. Dışarıdan bir bakalım.
Eksik cam var mı? Yok.
Yok, her şey tamam. Oo süper. Tarık abi süper bir şekilde şöyle bir görüntü alayım. Abi o zaman ne yapalım? Herkese duyuralım açtığımızı, değil mi?
Aynen, artık insanlar gelebilsin buraya.
Aynen Tarık abi, artık yeter ya. Hadi gel Beyze dönelim. Kalem kitap alalım elimize. Ve herkese duyuruyu yazalım. Gel dayı.
Hadi o zaman.
Haydi sıçrayan Midilli Hanı açılıyor arkadaşlar. Yalnız seninle güzel bir metin bulmamız gerekecek Tarık abi. İnsanların konaklayıp yemek yiyebileceği, soluklanabileceği huzurlu bir ortam. Sıçrayan Midilli. 0500.
En zor anlarınızda nefes alabileceğiniz.
<laughs> O yanınızda. <laughs> Tarık abi şimdi bende kitap aşağıda vardı. Direkt o kitapları getireyim. Kaç kişiyiz biz serverda? 6 kişiyiz değil mi? Seni çıkardım mı 5?
Evet.
Beni çıkardım mı 4.
<laughs> Toplama çıkar. 22. Ne oldu dayı, seni çıkarmayayım mı? Senden mi kitap istiyorsun? Tamam.
<laughs>
<laughs> Ulan ya. Tarık bak benim şeker kamışı farmı hiç içeri girmiyorum, ne biçim çalışıyor. Sikke bozuk. <laughs> Bozuk yaptım.
Aynen ya, bizimki bozuk çıktı Ali Deniz.
<laughs> Abi ben verdiğimde çalışıyordu. <laughs> Şimdi bir tane kitap koyuyorum. Bir tane mürekkep koyuyorum. Bir tane de şey koyuyorum. Kitap ve tüy. Açtım kitabı. Sayfa 1.
Yaz bakalım. Evet.
Şimdi sevgili ve saygılı, <laughs> yok sevgili yazayım direkt. Sevgili kadim dostlar.
Oo, mükemmel başlangıç.
Virgül. Herkes öyle başlıyor zaten. Savaşlara son verip
Yapabilirsin.
soluk almak istediğiniz zaman.
Oo,
Tarık abi bak, savaşlara son verip soluk almak istediğiniz zaman, soluk almak istediğiniz zaman nefes alabileceğiniz virgül <laughs> yemek yiyebileceğiniz, ayran içebile, yok ayran olmasın.
evet. Ayran.
Bir yudum da olmaz. Ayran diyeyim dur. Ayran içebileceğiniz, gece konaklayabilir ve gece ve geceyi
Huzur içinde geçirebileceğiniz.
aynen huzur içinde <laughs> geçirebileceğiniz bir mekan açılmıştır. Orası neresi mi?
Evet.
<laughs>
<laughs>
Neresi? Neresi mi? Tabii ki.
Tabii.
Tabii ki. Nokta nokta nokta, diğer sayfaya geçiyorum Tarık abi.
Vay, tam oraya mı denk geldi?
Aynen. Sıçrayan Midilli Hanı.
Büyük harflerle mi?
Aynen. Öyle yazdım ama sığmadı gibi. Neyse. ADŞ gururla sunar. ADŞ
<laughs>
şöyle gururla sunar. Nokta nokta nokta. Hepinizi, tüm kadim dostları bekleriz. Tüm kadim dostları bekleriz. Tamamdır dayı, yazdım. Tüm kadim dostları bekleriz, ekledim Tarık abi. Noktayı da koydum. 3 noktayı. Klasik olan. Tamam dedim. Al bir oku. Okudun mu kitabı?
Sevgili kadim dostlar, savaşlara son verip soluk almak istediğiniz zaman nefes alabileceğiniz, yemek yiyebileceğiniz, ayran içebileceğiniz ve geceyi huzur içinde geçirebileceğiniz bir mekan açılmıştır. Orası neresi mi? Tabii ki Sıçrayan Midilli Hanı.
Vay.
ADŞ gururla sunar. Tüm kadim dostları bekleriz.
Vay nasıl dayı?
Vay.
<laughs> Dayı bunu hemen kopyalayalım. Buna bir isim verelim önce. İmzala dedim. Kitap başlığı. Sıçrayan Midilli Hanı. Yan
SMH.
Midilli Hanı. Aa, hanı sığmıyor. Sıçrayan Midilli koy.
SMH. Baş harflerini koy.
SMH mi diyor? Dur o zaman. SMH. Yazar Ali Deniz Şenpotuk. İmzala ve kapat. Dayı imzaladım. Dayı ne yapacağız?
İlk kopyasını bana ver.
Tamam.
Ben de istiyorum.
Tamam. Bunu şimdi yanına kitabı koyduğumuz anda ama şeyli kitabı değil mi? Kopyalanıyor direkt. Dur bakayım. Yanımda kitap var. Tarık abi 5 tane o zaman. 5 tane yapıyorum.
Normal kitap değil değil mi? O da şey.
Aynen imzalı 5 tane kitap yaptım. Şöyle yanına koyarak.
Güzel.
Hoppa al dayı. Sana direkt mi vereyim? Dayı o değil, o orijinal dur.
Bana ne, orijinal benim oldu.
Dayı orijinal aldık. Gel buraya.
<laughs>
Orijinali ver. <laughs> Orijinali ver. <laughs> Atıya bak bir de. Dayı al. Gel. Al dayıcım. Sana ilk kopyayı hediye ediyorum.
Teşekkür ediyorum.
Rica ediyorum dayıcım. O zaman diğer kopyaları hemen hazırlayalım şöyle. Tarık abi tamam, 4 kopya daha hazırladım.
Şunu da ben Ender Chest'ime koyayım.
Vay reis. SMH. Tarık abi hadi o zaman dağıtmaya başlayalım. Öncelikle sandık alayım. 5 tane sandık. Şunu bir yanıma alayım. Hadi bakalım arkadaşlar, açılışı yapıyoruz dayımla birlikte. Artık kimse yemeksiz, susuz ve ayransız kalmayacak. Dayı geldim ben sıçrayan Midilli Reis'e. Oo arkada creeper var bir tane. Neyse hiç ona takılmayacağım. Hop şöyle kapıyı kapatayım.
Şimdi şöyle yapsak.
Tamam ben kitabı ortaya koydum dayı. Şuradan bir tane
Ben su, şöyle su demiştim ama sen kovayla mı getirdin?
kovayla dayı ya.
Ha. Bunlardan da koyalım ama.
Koyalım mı? Tamam. Ben şöyle diyordum bir de. Bak şuraya buraya süt.
Bunu böyle içebiliyoruz ya direkt.
Dayı bak bir. Su süt.
Aynen. Tamam. Şunu alayım ben. Şuraya etleri koyalım.
Kitabı da koydum.
Şu köşelere.
Tamam. Balık falan. Sen balık falan yeterince aldın mı? Ekmek aldın mı?
Üste de patatesli havuç. Bitti.
Patates, havuç. Tamam. Kavun, karpuz, ekmek.
Aa, havuç.
Havuç. Ha tamam. Bu düzen güzel.
Bak şöyle şuraları ayrı yapalım istersen. Şöyle olsun.
Aa, o da güzel. Tamam. Bu daha güzel Tarık abi. Yani unutmayacağız ama bunu. Sen bir görüntü mörüntü bir şey al Tarık abi.
Aynen. Şu an görüntü aldım.
Tamam. Ben topluyorum tekrar için o zaman aldıysan. Hop şöyle.
Tamam, sen topla.
Tamam. Hadi gidelim abi.
Ben de şu görüntüyü açayım.
İlk nereye gidelim? İlk komşu.
Arkadaşlar hepsi aynı olsun şimdi. Değil mi?
Aynen. İlk komşum Oğuz'a gidelim mi abi gel. Oo Oğuz'un şeyi de duruyor.
Cidden ben zorlandım bak.
Zombi de duruyor bak. Mesaj.
Şuraya bak, her taraf.
Burada da senin mesaj var. Hiçbirine bakmamış bu herif.
Tarık abi.
Şuraya baksana içeriye.
Bak burada var, burada var, orada var. 4 tane duyuru. 5.'yi de ben koyacağım. Nereye koyayım dayı? Şuraya koyayım ben de. Nereye koyalım cidden ya? Yer yok. Atla.
Şuraya koyabiliriz bak şu.
O atların yanına çok geliyor ama.
Aa ben şurada şunu değiştireyim ya.
Şuraya senin duyurunun önüne koyuyorum. Senin duyuruyu gördü zaten. Tabelaya yazıyorum.
Yaz.
Ey ahali. Bu. Şöyle 2 E ile 2 Y ile E ahali.
Duyduk duymadık demeyin.
Aynen. Tarık abi sen sistemi yapıyorsun.
Peynir ekmek yemeyin. Ay.
Ben suyla sütü koyayım. Su şöyle süt böyle miydi? Tam tersi miydi? Böyleydi sanırım. Tamam. Sizin base'e duyuruyu bırakalım o zaman Tarık abi. Tamam. Lobinin oraya bırakalım o zaman.
Küçük lobin. Ha tam oraya.
Şuraya bırakıyorum.
Aynen.
Süt şöyle su böyle miydi dayı acaba? O fark etmez ya herhalde.
Aynen.
Su diğer tarafa. Tamam gene sen aldın şarkı. Gel gidelim. Şimdiki hedef Jadmaga Reis'in kale.
Aynen ben burayı bırakmıştım. Sen de burayı bir yere bırakabilirsin.
Ben şuraya bırakacağım dayı. Şöyle Yasin abi giremesin içeriye. Tamam sen şeyi koy dayı. Tavuk tavuk tavuk. Tamam dayı. Şimdi son base olan Murat Reis'in base'ine gideceğiz ama Nether'dan gideceğiz, hadi bakalım. Şu ben de tam şu portalı çok kullanıyor ya, portalın önüne koyayım dayı. Şöyle de bir ey ahali yazayım. Ey.
Ey ahali.
Duyduk duymadık demeyin.
Senin canını yerim.
Hop tamamdır.
Yaz bir de. Artı not.
Tamam dur Tarık abi, parantez içinde canını yerim yazacağım. Canını yerim. Tabelaya yazdım direkt yalnız.
<laughs>
Tarık abi bak. Onları koyduktan sonra ben kitabı koyayım da ortaya.
Dur bir dakika şunu da koyayım.
Tamam kitabı da koydum. Her şey tamam. Of be.
Şunu koysana sen bir anda.
Su tarafa ve tamamdır.
Kabak.
Şunu alayım da dayım almadan. Tarık abi bak ne yazıyor. <laughs> Arkadaşlar bütün base'lere. Oha dayı kayboldun. Hah, bütün base'lere şunun yanında poz veriyorum.
O zaman bunun açılışın şerefine dayıdan yeğenine özel bir hediye geliyor.
Oha. Hadi bakalım ne gelecek. Oha, iyileştirme iksiri.
<laughs>
Dayı çok sevdim. Teşekkür ederim. Abi sağ ol geldiğin için.
Rica ederim.
Eksik olma.
Ne demek?
Bütün base'lere dağıtarak bitirdik arkadaşlar. Dayımla birlikte açılışını da yaptık. Artık herkes gelir bir ziyaret eder.
Ben de hayırlı ve uğurlu olsun diliyorum.
Eyvallah abicim. Bu arada arkadaşlar Tarık abinin kanalını açıklama kısmında bulabilirsiniz. Kendisine de kesinlikle abone olmayı unutmayın. Orada yakında beraber böyle sürpriz videolar çekeceğiz arkadaşlar. Takip etmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.
Hoşça kalın.